İsmim Semih Beşkardeş, rekreasyon bölümü öğrencisiyim. Şu an bacak masajı yapacağım. Hemen başlayabiliriz. Öncelikle bebe yağımızı avucumuza az bir şekilde döküyoruz. Güzelce yedirdikten sonra e, bacak masajına öflerajla başlıyoruz. Ve sonrasında öflerajla bitireceğiz yine. Bacak manipülasyonlarına geçmeden önce üç beş defa öfleraj yapıp bacağı manipülasyonlara hazır hale getirmek için ısıtıyoruz. Hemen başlayabiliriz. Bu şekilde.
Önce derin yapıyoruz. Yavaşça yüzeyel olarak aşağı iniyoruz. Bir. Yine derin yapıp yüzeyel olarak aşağı iniyoruz. Yine derinden yüzeyel olarak aşağı iniyoruz. Yine derinden yapıyoruz. Quadriceps grubunda, quadriceps kas grubundan
Yüzeyel yapıp aşağıya doğru devam ediyoruz. Son kez yapıyorum. Derinden ve yüzeyel olarak aşağı iniyorum. Elimiz, elimizi patellanın altına koyuyoruz, tek elimizi. Diğer elimizi de C şekline getirip e, sıvazlama yapmaya devam ediyoruz. Önce derinden, sonra yüzeyel. Tekrar aynı noktaya geldik. Derinden, yüzeyel. Derinden, yavaş bir şekilde yapıyoruz. Elimizi hiç çekmememiz çok önemli çünkü e, kas liflerinin olduğu yöne doğru yapmamız gerekiyor. Tekrar yapıyoruz. Derinden, yüzeyel. Son bir tekrar daha yapıyoruz. Derinden, yüzeyel. Daha sonrasında kneading'e geçiyoruz. Kneading de yoğurma oluyor. Hemen vakit kaybetmeden onu da geçelim. Elimize biraz daha bebeği alalım. Yine ellerimizi bu şekilde yerleştirdik. Bu şekilde yoğurarak bacağı masajı yapmaya devam ediyoruz. Bitir baba burada. Tekrardan elimizi patellanın altına koyup e, bacağın yan tarafından derinden olmak üzere yüzeyel olarak devam ediyoruz üç kere. Evet. Son bir kez daha yapıyoruz. Ondan sonra tekrardan kneading uygulamasına geçiyoruz. Yine bu elimiz patellanın altında.
Ve bitiriyoruz. Ondan sonra tekrardan son olarak stroking yaparak bacağımızın bu kısmını bitirip iç bacak hamstring grubuna geçiş yapacağız. Derinden yüzeyel öfleraj. Şimdi tekrardan bacağın iç kısmına üç defa öfleraj, üç defa kneading ve tekrardan üç defa öfleraj yaparak bitiriyoruz. Yine tek elimizi patellanın altına koyup öfleraj uygulamasını yapıyoruz. Derinden yüzeyel, derinden yüzeyele doğru, tekrardan derin, yüzeyel yapıp <clears throat> kneading uygulamasına geçiş yapıyoruz. Bunu tekrardan kasları sıkıştırarak iki arada üç dört tekrar yapıyoruz. Ve tekrardan sıvazlama yaparak bitiriyoruz.